Herkese merhaba, ben Murat Demirci. Arkadaşlar bugün tatlı suda avlanırken e, takılmayı ve kopmayı en aza nasıl indirebiliriz ondan bahsedeceğim. Çoğu arkadaşımız biliyordur. Ben e, yeni başlayan arkadaşlara anlatacağım bunu. Yani işi bilen arkadaşlara hitap etmeyen bir video olacak. Baştan söyleyeyim. Yine de dinlemelerinde fayda var. Belki bilmedikleri ya da bilip de uygulamadıkları bir şey vardır. Onu görmüş olurlar. Ama baştan söyleyeyim, bu videonun amacı sadece yeni başlayan arkadaşlara ya da çok tecrübesi olmayan arkadaşlara birkaç tüyo vermek. Özellikle kasna ve alabalık avında yüzde doksan kasnada kullandığım ve perch'te kullandığım çok nadir olarak silikonlarım var şu şekilde. Su üstünden gelen, batmayan. Ben bu silikonlara offset iğne kullanıyorum. Offset iğne bu Texas Rig takımında kullandığımız iğnenin aynısı. Çoğu yerde e, offset iğne değil de Texas Rig iğnesi var mı diye geçiyor. Texas Rig diyen de var. Texas Rig takımın adıdır. Biz Texas Rig desek de anlaşılır. E, offset iğne orijinal ismi şu şekilde iğneler. Nasıl takılır onu da göstereyim. Şimdi iğnenin şöyle durması lazım. Şu şekilde durması lazım. O yüzden iğneyi ağız tarafından batırıyoruz arkadaşlar. Alttan çıkartıyoruz. Bakın şöyle. Şunu da şuradan ayarlayacağız. Tam kuyruğuna denk geliyor. Kuyruğunu oradan delip yukarıdan çıkartıyoruz. Şu anda kullanıma hazır. Burada küçük bir ayrıntı var. Çalıların üstüne veya otların içine attığımız için hani takılma riski diğer üçlü iğnelere göre daha az olduğundan iğnenin ucunu bu şekilde boşta bırakmayın. İğnenin ucunu çok az bir şey Silikonun içine batırın. Şu şekilde. Bakın herhangi bir takılma yok. Balık bastığında zaten iğne pırtacaktır. Bakın. Boşa çıktı. Yani iğneyi bu şekilde bırakmayın. Şu şekilde bırakmayın. Bu sistemi kullanın arkadaşlar. Çoğu dükkanda satılır. Bu şekilde yüzen silikon malzemeler. Çok etkilidir ve çok da zevklidir av yapması. Ekstra olarak bildiğiniz gibi e, genel olarak herkesin kullandığı üçlü iğneler maketlerimizde. Bunlara ne yapabiliriz? Bunları tekli single iğne dediğimiz, şurada büyük boyundan göstereyim. Şu şekilde tekli iğneler var. Onlardan birer paket alıp kullanabilirsiniz. Kullandığım birkaç sahtemden örnek şu şekil. Şimdi çoğu arkadaş tekli iğnenin avcılığından şikayetçi olduğu için çok sıcak bakmıyor. Yani bence balığın da kaçmak için bir nedeni olması lazım. Yani e, zaten çoğumuz yakala bırak yapıyoruz. Facebook'ta da zaten e, çok güzel gruplarımız var. Özellikle Kasna Tatlı Su Kefali Avcıları grubu. Selam olsun burada. Çok güzel yakala bırak yapan abilerimiz var, arkadaşlarımız var grupta. E, tekli iğneye geçmek için insanları teşvik etmek istiyorum. Yani üçlü iğneleri yavaş yavaş artık sahtelerimizden çıkartmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Bu tekli iğneye geçtiğimizde çoğunun da gözden kaçırdığı bir husus var. İğneleri şu şekilde takıyorlar. İğne bu tarafa bakıyor. Yani bu tarafa değil de bu tarafa bakıyor ağzı. Şunu da daha iyi gösterebilirim. Şöyle yapıyorlar arkadaşlar. İğneyi bu şekilde takmayın. Yani sahteyi yere koyduğunuzda iğnenin uç kısmı sahteye doğru bakmasın. Arkaya doğru baksın. Şu şekilde duracak sahte. Neden derseniz zaten otluğun içinde ve çalıların içinde herhangi bir dala denk geldiğinde takılmayı minimuma indirirsiniz. Yani bu şekilde takılma çok daha diğer tarafa göre zor olur. Üçlü iğneye göre zaten avantajlı. Ama bu şekilde takarsanız ve böyle yüzeceği için akıntıyla beraber Şu şekilde yüzeceği için direkt ilk çalıya şuradan takılacaktır. Örnek. Bu ters bir iğne. Yani yüzerken de hafif meyil alacak. Şöyle. İlk dala takılacaktır. O yüzden ters takarsanız bu şekilde çok daha rahat yüzdürürsünüz. Kolay kolay takılma olmaz. Gördüğünüz gibi. Ve tekniğiyle de balığın kurtulma şansı üçlü iğneye göre bildiğiniz gibi daha çok. Yani e, kaçırmak da gerçekten güzel. Kaçırdıktan sonra dövünmek. E, yani zaten çoğumuz yakala bırak yapıyor. Kaçsın, önemli değil. Bence üçlü iğnelerden ufak ufak kurtulmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın benim çoğu sahtem teklidir. Ve hepsi terstir. Yani iğne yukarıya bakar şu şekilde baktığımızda. Daha yeni aldım. Değiştirmediklerim de var. Hepsini değiştireceğim. Bir sekiz on tane kaldı. Sizlere de tavsiye ederim değiştirmenizi. Silikonlarda dediğim gibi offset iğne kullanımı şu şekilde turna avında kullanacaksanız. Bakın bunda da buraya içeriye hafiften ucunu bastırdım. Hayvan zaten ağzına aldım, bastığında ucu çıkıyor dışarıya. Yani şunu şöyle yapacaksınız. Hafif ileri ittirip iğneyi taktıracaksınız ucuna. Şöyle bırakacaksınız. Yani ucu şu şekilde dışarıda kalmayacak. Sahteyi ileriye doğru, yani ipin geldiği, misinanın geldiği yöne doğru ittirip silikonu geri çekeceksiniz. Bakın ucu içeride, uç kısmı. Bu şekilde takılma şansı sıfır. Yani bir çalıya iki tur atıp da kopmayacağı, kopmayacağı bir şekilde gelirse kesinlikle kaybetme olmaz. Devamlı kurt, kurtulur.
Silikonlarda da şu şekilde hareketli jiketlerin kafa kısımları var. Mafsallı iğne dediğimiz. Mafsallı iğne. Yani şu hareketli jiketlerin sadece iğnesiz hali. Onları alıp buraya takıyorsunuz. Klipsi de buraya taktım mı kullanıma hazır hale geliyor. Bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Umarım faydalı olur. Hep beraber tek iğneye geçelim. Üçlü iğnelerden kurtulalım. Balıklar da rahat etsin. Biz de sahte kaybetmeyi minimuma düşürelim. Hepiniz Allah'a emanet.